Düşündüm taşındım, banka soymaya karar verdim. Benimle misiniz?
Ne?
Ne?
Saçmalama Tepegöz, tabii ki değiliz.
Banka soyacağız, çok zengin olacağız. Bu ufacık mağaradan sıkılmadınız mı? Zengin olmak bizim de hakkımız.
Aslında doğru diyorsun aşkım.
Evet baba, ben de zengin olmak istiyorum. Arkadaşlarımın hep Ferrari'si var, ben de Ferrari istiyorum.
Saçmalamayın Tepegöz.
Karışma huysuz. Bu gece bankayı soyacağız. Bankadaki tüm paraları çalacağız.
Zengin abi.
Ne oldu fakir?
Maaşın yatmış mı?
Yatmış fakir.
Benim de yatmış.
Fakir bende toplamda altı yüz milyon dolar oldu.
Zengin bende yüz yirmi sekiz milyar dolar oldu.
Bankada paramız güvende.
Aynen öyle zengin.
Zengin olmak çok güzel ya, gidelim de araba alalım.
Tamam zengin, Lamborghini alacağım ben.
Hep zenginler mi güzel evde oturacak? Biraz da biz oturalım.
Evet baba, doğru söylüyorsun.
Şimdi hava kararana kadar buradan bizim mağaramızdan bankaya doğru giden yer altından bir tünel açacağız. Tünelin ucu bankanın içine çıkacak. Bu sayede bankayı soyabileceğiz.
Baba sen bankaya sığmazsın ki, nasıl soyacağım baba? İçeri giremezsin baba.
Oğlum bankayı ben soymayacağım ki, sen soyacaksın.
Bence yapmayın böyle bir şey, yakalanırsınız.
Yakalanmayacağız huysuz, çünkü bankayı soyduktan sonra kendime kocaman bir kule yapacağım. O kulede bizi asla yakalayamazlar.
Ee, artık eve gideyim, akşam oldu. Banka müdürü olarak biraz dinlenmek benim de hakkım.
Haydi bakalım bankayı soymaya gidebiliriz, akşam oldu. Haydi gelin çabuk takip edin. Açtığımız tünelden doğru bankaya çıkacağız.
Hayır, Tepegöz gitmeyin lütfen. Gitmeyin diyorum size.
Baba bankayı soyunca bana Ferrari alalım baba, lütfen.
Başınızı belaya sokacaksınız. Gelin buraya.
Alırız oğlum, merak etme. Bankayı bir soyalım da Ferrari de alırız, Lamborghini de. Hatta istersen Kawasaki ve Porsche bile alırım sana oğlum. Neyse işte geldik sayılır. Burası da son. Şimdi burası bankaya çıkıyor. Buranın üstünde banka var oğlum. Şimdi sen tek başına içeri gireceksin.
Tamam baba, siz gidin artık. Ben bankayı soyduktan sonra bu yoldan geri gelirim, merak etmeyin.
Tamam oğlum, gidiyoruz biz.
Haydi gidelim aşkım. O işini halleder.
Umarım bankada kimse yoktur. Haydi bakalım, şurayı da kır. Evet işte bu. Babamlar gitti. Herkes çıkmış bankadan. Banka bomboş, güzel. Burası nereye gidiyor? Olamaz, kamera var. Çabuk çabuk çık. Umarım beni çekmemiştir kamera.
İşte huysuz geri geldik.
Soymaktan vaz mı geçtiniz?
Hayır huysuz, bebek Tepegöz soyuyor. Soyduktan sonra buraya gelecek o.
Aynen öyle, benim oğlum başarır bunu, inanıyorum ona.
Burada kamera var. Kameraya gözükmeden şöyle şu tarafa geçeyim. Evet güzel. Umarım kamera beni görmüyordur. Eğer ki alt kısmı çekmiyorsa kamera bu bankayı soyabilirim. Neyse çekmiyor galiba. Şuraya bir bakayım. Burası bankanın kasasına gidiyor. İşte tüm para orada. Oraya ulaşırsam tüm parayı alabilirim.
Ama kapı şifreli. Bu kapının şifresini bulmam lazım.
Öf ya, bankada telefonumu unuttum. Gideyim alayım.
Müdürün odasına gideyim. Belki şifre oradadır. Büyük ihtimal şifreyi burada saklıyorlar.
Evet, bankanın anahtarı işte burada. Açıl bakalım. Şu telefonumu gidip alayım. He? Bu kapı neden açık? Ben mi açık bıraktım acaba? Yo, ben kapatmıştım ya, böyleydi. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Neyse ya, herhalde ben unuttum. Zaten çok uykum var, telefonu alayım da. Eve gideyim daha sonra, çok uykuluyum. Ulan telefon, sen benim tüm günümü mahvettin. Ne güzel evde uyuyacaktım.
Like atıp abone olmayanları yemeye geliyorum. Bak abone olup like atmadıysan yiyeceğim şimdi seni. Like atmayanları işte böyle yiyeceğim.
Neyse artık gidebilirim.
Hapsi!
He? Ne oluyor? O ses neydi ya?
Olamaz, hayır.
Kim var orada? Bir ses duyduğuma eminim. Birisi mi var orada?
Hepsi!
He? Ya Tepegöz'müş ya bu. Ben de bankada birisi var sandım ya. Neyse Tepegöz'müş. Korktum gerçekten. Neyse şurayı kapat, kitle, tamamdır. Tepegöz sen mi hapşırdın?
Evet hasta olmuşum da.
Ya Tepegöz biliyor musun, ben de bankaya hırsız girdi sandım. Şuradaki masa var ya, onun altında birisi saklanıyor sandım.
Yok be ne hırsızı? Bu çok saçma olurdu. Sen artık evine git, hırsız falan yok burada. Eğer ki ben hırsızı görürsem onu yerim, merak etme.
Tamam tamam, benim de çok uykum var zaten. Gidip dinleneyim.
Oh be son anda gerçekten.
Oh be, yakalanmadım ama buradaki sandık da şifreli. Hemen babamdan yardım isteyeyim. Baba! Baba, banka müdürünün doğum tarihini öğren çabuk.
Doğum tarihimi ne yapacaksın oğlum?
Kesin doğum tarihini koymuştur sandığın şifresini.
Tamam oğlum bekle burada. İşte orada gidiyor. Dur bekle müdür. Bir şey soracağım bekle.
Ne oluyor Tepegöz, hayırdır?
Bir şeyi merak ettim, senin doğum tarihin ne?
<laughs> Hayırdır Tepegöz, ne yapacaksın?
Ya söylesene, belki sana doğum gününde hediye alacağım.
Tepegöz ben Temmuz ayında doğdum.
Hayır yılını söyle yılını.
İyi de hediye alacaksan yıla ne gerek var?
Ya olsun merak ettim, kaç yaşındasın?
yirmi iki yaşındayım, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum.
Tamam sağ ol, ben gidiyorum. Sana bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde hediye alacağım. İşte gitti.
Ya bu Tepegöz'ü seviyorum ya, iyi birisi.
Oğlum şifreyi öğrendim. bin dokuz yüz doksan sekizmiş.
Tamam baba, inşallah şifre odur. Hemen deniyorum baba. Doğum yılını yapıyorlar genelde. Bakalım şifre doğru mu? bir, dokuz, dokuz, sekiz. İşte bu. Açıldı baba, açıldı. İçinde bir şey vardı. Baştan açayım. Evet. Banka şifresi. Çok güzel. Sandığın içinden banka şifresi çıktı. Hemen bakalım şuna. Bakalım banka şifresi iki bin on yedi. Çok güzel. İşte bu. Banka şifresini öğrendim baba.
Oğlum ben gidiyorum, sen de hızlı ol. Hemen şu bankayı soy çabuk.
Tamam baba, şifreyi öğrendim zaten. Gerisi kolay iş. Kameralara yakalanmadan aşağı ineyim. Haydi bakalım şuradaki kameraya yakalanmayalım. İşte bu. Koş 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 koş. Çabuk. Çok güzel. Kamera beni çekemedi. Hemen şuraya banka şifresini yazayım. Banka şifresi iki bin on yedi idi. Haydi bakalım, umarım açılır. iki bin on yedi. İşte bu. Açıldı. İçeri girdim. İşte bu. İçeri girdim. Şimdi sıra bu büyük kasayı açmaya geldi. Çok büyük. Kim bilir içinde kaç tane altın vardır. Haydi bakalım açalım şurasını. İşte bu. Açtım. Şuraya bak. Çok büyük bir yer burası. Vay be, lazerler var. Tam karşıda da sandıklar var. Kesin o sandıkların içinde altınlar var, paralar var. Ama oraya nasıl ulaşacağım? Asıl mesele bu. Oraya ulaşmak için... Hı? Şurası boş. Sanırım burada gizli bir geçit var. Evet, işte. İşte açılıyor. Evet, açıldı gerçekten. Bulmak kolay oldu. Şimdi lazerlere değmeden karşıya ulaşayım. Eğer ki karşıya ulaşırsam bu iş bitmiştir.
Ya öf ya, ben bankanın kapısını kilitlemiş miydim unuttum. Şu bankanın kapısına bir bakayım, kilitlemiş miyim kilitlememiş miyim? Her şeyi unutuyorum bu aralar ya. Bakayım. Kitlemişim işte ya. Ne güzel kilitliymiş. Neden geri geliyorum ki? Unutmamışım.
İşte bu, zengin olacağız.
Ne oluyor? Aşağıda birisi var. Silahımı alayım hemen şuradan. Eminim birisi var aşağıda.
Artık biz de zengin olduk. Şu paralara bak, paralara. Çok zenginiz, çok. O kadar fazla altın ve para var ki. Hepsini alsam var ya ömür boyu yeter bize. Haydi bakalım hepsini alalım. Zaman kaybetmeyelim. Hepsini al, hepsini. Tüm hepsini buradan alacağım, sömüreceğim hepsini. Ama biraz da altın alayım en iyisi. Evet, altınlardan da birazcık alayım. Tamamdır, güzel. Artık buradan hızlıca çıkma zamanı geldi. Haydi bakalım.
Hadi Kerem komiser, aç şu telefonu, hırsız var aşağıda. Aç artık lütfen. Alo, ben Kerem komiser. Kerem komiser çabuk bankaya gel, hırsız var.
İşte bu, çok zengin olacağız. Kendimize her şeyi alacağız.
Kerem komiser hızlı olman lazım, aşağıdan sesleri geliyor.
Olamaz. Müdür geri gelmiş. Hemen şuradan aşağı ineyim. Şurayı da kapatayım sonra. İşte bu.
Ben silahımla saldıracağım. Bekle, sakın saldırma, geliyorum ben. Bekle, tamam mı? Tamam Kerem komiser, hızlı ol. Tamam Kerem komiser geliyor. Ben de şunu aşağıda sıkıştırayım, kaçmasın. Çabuk çabuk çabuk. Bu saatten sonra kaçamaz. Aşağıdaki beni duyuyor musun? Kaçacak yerin kalmadı, teslim ol çabuk. Polisleri çağırdım, geliyorlar. Ben banka müdürü. Az sonra buraya bir sürü polis gelecek.
Hadi ya bebek Tepegöz, nerede kaldın oğlum?
Aşkım yakalanmış olmasın.
Yok hayatım, inanıyorum başaracak bizim oğlumuz.
Ama hala kimse gelmiyor aşkım.
Hayatım biraz daha bekle. İnanıyorum ki bebek Tepegöz oradan gelecek. Haydi oğlum gel artık. Lütfen oğlum geri dön.
Oğlum.
Oğlum.
Selamun aleyküm baba.
Geldi mi?
Geldim tabii huysuz ağabey, başardım. Altınları aldım, paraları aldım bir sürü. Artık çok zenginiz.
Aslan oğlum benim, biliyordum başaracağını.
Kerem komiser, bankanın kasasının kapısı açık. Hırsız girmiş de çıkmış bile. Nerede bu, nerede?
Banka müdürü gel buraya, vakit kaybetmeye gerek yok. Üzülmeye de gerek yok. Bankanda senin kamera yok mu? Kamera kayıtlarını inceleyeceğiz, kimin yaptığını öğreneceğiz ve onu yakalayacağız.
Tamam Kerem komiser, haydi inceleyelim bari. Kerem komiser baksana, hiç kimse gözükmüyor kamera kaydında. Kamera hiç kimseyi çekmemiş.
Ama şuna baksana, senin kameran resmen duvarı çekiyor. Belki duvarı çekerken hemen kameraya gözükmeden kaçmıştır. Senin kameran sabit kalsaydı belki de onu yakalayabilirdik.
Doğru söylüyorsun Kerem komiser, ne yapacağız şimdi?
Merak etme, bunu yapanı bulacağız. Şimdi söyle bakayım, bankaya nereden girdi bu kişi?
Kapıdan girmedi Kerem komiser. Eğer ki hırsız bankanın kapısından girmeye çalışsaydı direkt bankanın alarmı öterdi. Ve zaten dışarıdaki kameralarda onu yakalardı. Büyük ihtimal tünel açıp girdi. O tüneli bulmamız lazım.
Tamam merak etme, tüneli bulacağız, göreceksin. Evet, şu tüneli bankanın neresini açmışlar, bulalım şu tüneli. Daha sonra tünelin çıktığı yere doğru gideriz. Ve tünelin çıktığı yerde suçluyu yakalamaya çalışırız.
Baba bu tüneli bulurlarsa bizim yaptığımızı anlarlar.
Evet oğlum, o yüzden buradan taşınıyoruz.
Tepegöz aşkım, nereye taşınacağız? Kalacak başka yerimiz yok ki.
Ama paramızla yeni bir yer yaptırabiliriz. Çok büyük bir kale yaptırabiliriz.
Hasan Usta gel haydi, takip et beni. Hasan Usta, dün bu banka soyuldu. Hırsızlar tünel açarak içeri girmiş. O tüneli bulmanı istiyoruz.
Merak etmeyin, bulacağım.
İşçi, iyi dinle beni.
Dinliyorum Tepegöz, söyle.
Bize çok hızlı bir şekilde güvenilir bir kule yapman lazım.
Tamam tamam merak etme. Sen paradan haber ver.
Sana istediğin kadar para vereceğim, merak etme. Sen yeter ki bizi koruyacak bir yer yap.
Tamamdır, o iş bende.
Hayalimdeki gibi bir yer olsun. Kocaman, devasa büyük bir yer olsun, tamam mı?
Tamam Tepegöz, merak etme. Sen bana parayı verdikten sonra ben istediğin kadar büyük yer yaparım.
Nerede bu tünel ya, nerede? Bakmadığım yer kalmadı, her yeri kazıyorum. Yok, hiçbir yerde yok. Ama bulacağım. He, işte buldum. Kerem komiser, buldum tüneli.
Hemen gidelim, tünelin ucuna bakalım.
Tamam tamam, haydi gelin çabuk çabuk. Tünel şu tarafta, gelin. İşte burası, atlayalım.
Atla Hasan Usta, arkandan geleceğiz.
Tamam, haydi gelin.
İşte geldim, vay canına. Hırsızlar demek ki buradan geçmiş. Acaba nereye çıkacak burası? Çok merak ediyorum. İşte bir yere ulaştık sanırım. Burası neresi böyle? Hı? Burası Tepegöz'ün evi. O zaman bu durumda hırsızlığı Tepegöz yaptı.
Evet, onu gece vakti bankanın önünde görmüştüm. Kesin Tepegöz yaptı, tutuklayın onu.